Bütün sokakları bir baştan aşağı temizleyelim, yıkayalım. Bütün ekip burada olsun. Kıymetli Ataşehirliler, sevgili komşularım, bugün sabah size Fetih Mahallesi'nden sesleniyoruz. Arkadaşlarımız günün ilk ışıklarıyla temizlik çalışmalarımıza başladı. Her gün Ataşehir'in bir mahallesindeyiz. Bütün ekiplerimizle Temizlik İşleri Müdürlüğümüz, Park Bahçeler Müdürlüğümüz, Zabıta Müdürlüğümüz, Fen İşleri Müdürlüğümüz bir mahallemizde oluyor. Temizlik çalışmalarımızı bir elden yönetiyoruz. Arkadaşlarımıza muhtarlarımızla birlikte çalışın diyorum. Muhtarlarımızdan aldığımız bütün geri bildirimlere çözüm üretiyoruz. Başkan yardımcımız işin koordinasyonunu sağlıyor. Temizlik İşleri Müdürümüz her sabah Ataşehir'de en erken kalkan çalışan arkadaşımız. Özellikle konteynerlarımız pırıl pırıl olsun. Tırpancı arkadaşlarımız kaldırımlardaki otları temizlesin. Yıkama işlemleri çok kritik. Bakın bugün sabah 6.30'da gelmiş arkadaşlar, pırıl pırıl olmuş yıkama işlemlerinden kaynaklı olarak kaldırımımız. Fetih Mahallemiz bugün pırıl pırıl olacak. Ellerinize sağlık ama Ataşehir'de her gün bu çalışmayı istiyorum. Çağrıları, şikayetleri de yakından takip edin. En hızlı aksiyonu alan ilçe olalım.